Hangi lokanta? Ya. Evet, güzel mi? İlçemiz Yenişehir Mahallesi'ndeyiz. Bizim bu bölgemiz okulların yoğun olmasından dolayı aynı zamanda okullar bölgesi olarak da geçmektedir. Eğitim ve öğretimin devam ettiği zamanlarda gerek ilçe merkezi, gerekse kırsaldan öğrencilerimizi getiren öğrenci servislerimiz öğrencileri okula bıraktıktan sonra okul çıkışına kadar cadde, sokak ya da ilçe merkezinde gelişigüzel park etmektedirler. Bu da trafik yoğunluğu ve görüntü kirliliğine sebep olmaktadır. Belediyemizce bu sorunu gidermek için yine okullar bölgemizde boş bulunan bir alana zemin dolgusunu ve düzeltmelerini yaparak daha sonra yine bu alanımızın etrafını çevre duvarıyla çevireceğiz. Ayrıca bir de personel görevlendireceğiz ve park edilebilecek güvenli bir alan haline getirmiş olacağız. Eğitim ve öğretim yılımız başladığı zaman öğrencilerimizi getiren, taşıyan öğrenci servisleri öğrencileri okula bıraktıktan sonra araçlarını bu güvenli alana park edeceklerdir. Okul çıkışına kadar olan vakitlerinde de varsa bir işleri gidip işlerini de görebileceklerdir. Eğitim ve öğretim yılımızın ikinci yarısında bu hizmeti kendilerine vermiş olacağız. Hayırlı olsun.